TESLA Model Y Juniper'de algısal vites değiştirici bulunmaktadır. Bunun için öncelikle izin vermemiz lazım. Araç menüsüne giriyoruz. Araba sembolüne tıklıyoruz. Sonra dinamikler. Oradan da otomatik vites değiştiricisini seçiyoruz. İsterseniz kapalı, isterseniz park konumundan çık. Sadece parktan çıkarken kendisi otomatik ayarlayabiliyor. Ve isterseniz sürekli açık. Ben sürekli açıkta kullanıyorum. Herhangi bir riskini görmedim. Bazı insanlar sistemin çok stabil olmadığını söylüyorlar ama ben herhangi bir sıkıntı görmedim. Bunun için yapmanız gereken oldukça kolay. Araç şu anda park konumunda. Emniyet kemerimi takacağım. Fren pedalına basın diyor ve şu anda karşımda bir kapı bulunmakta. Fren pedalına basıyorum. Burada hiçbir şey seçmeyeceğim. Gördüğünüz gibi en solda vites seçicimiz var. Şu bölüm. Tıkladım. Araç öne gidemeyeceğini radarlarla ve kameradan algıladığı için şu an beni geriye doğru yönlendirmekte. Ve geriye doğru ilerliyorum. Bu arada ekrana hiç dokunmuyorum. Vites değiştirmeyeceğim. Şimdi çıkış yaptım. Frene bastım. Aracın yönünü değiştireceğim. Direksiyon açınız aracın kamera ve sensörlerden gelen verilerini işleyince aracın öne gidebileceğini düşünerek vitesi bu sefer de öne alıyor. Sistem gayet stabil ve güzel bir şekilde çalışıyor.